Çalışanlarınızı yöneticinize şikayet etmeyin. Merhaba değerli liderler, canım yöneticiler. Bir yönetici olarak çalışanlarınızın tüm sorumluluğu size aittir. Ayrıca ekibin şekillenmesi ve doğru çalışmasından da siz sorumlusunuz. Buna rağmen üzülerek söylüyorum ki bazı yöneticiler kendi çalışanlarını bazen durum açıklaması olarak, bazen de sohbet içerikli kendi yöneticilerine şikayet ederler. Yani Ahmet şöyle, Mehmet böyle, Ayşe şöyle hata yaptı derler. Bunu yapmalarının altında yatan düşünce, ben aslında iyiyim de ekip böyle olunca benim elimden daha fazlası gelmiyor mesajını kendi yöneticilerine vermektir. Ama siz siz olun, bunu yapmayın. Çünkü vermeye çalıştığınız mesajla sizin yöneticinizin aldığı mesaj birbirinin tam tersi olur aslında. Yöneticinizin alacağı mesajlar şunlar olur. Ben ekibimi yönetemiyorum. Ben ekibimin motive çalışmasını sağlayamıyorum. Ben ekibimde gerekli değişiklikleri gerçekleştirecek kadar yetkin biri değilim. Bu mesajları veren bir yöneticiyi de pek kimse yetkin görmez ve terfi ettirmek de istemez. Yapmayın, etmeyin canım yöneticiler.